beş Nisan Avukatlar Günü dolayısıyla Niğde'de Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Program bir dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı'nın okunması ve çelenk sunumuyla devam etti. Programın sonunda Niğde Baro Başkanı Emin Alper Öztürk, beş Nisan Avukatlar Günü'nde de mesleğimizin onurunu ve hukuk devletinin temel ilkelerini savunma kararlılığımızın altını bir kez daha çiziyoruz diyerek açıklamalarda bulundu.
Avukatlar yalnızca bireylerin haklarını değil, aynı zamanda hukukun üstünlüğünü, adil yargılanma hakkını ve demokratik toplum düzenini koruma sorumluluğu taşımaktadır. Hukuk devleti ilkesinin aşındığı, yargının bağımsızlığının zedelendiği ve savunma makamının sistematik biçimde baskı altına alınmaya çalışıldığı, avukatlık mesleğini icrasını zorlaştıran hukuki, ekonomik ve sosyal engellerin giderek arttığı bir ortamda savunma hakkını, meslek örgütlerimizin bağımsızlığını ve hukukun üstünlüğünü koruma sorumluluğuyla hareket ediyoruz.